Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle yedinci sınıf matematik ders kitabımızın doksan sekizinci sayfasındaki alıştırmaları çözümleyeceğiz. Birinci sorumuza bakıyoruz. Eser yedi bölü dört metre, Aslı sekiz bölü beş metre uzunluğundadır. Eser boyunun yedide ikisi kadar, Aslı ise boyunun sekizde üçü kadar yükseğe görseldeki gibi zıplıyor. Buna göre Eser ile Aslı zıpladıklarında Eser'in ulaştığı en yüksek noktanın zemine uzaklığından Aslı'nın ulaştığı en yüksek noktanın zemine olan uzaklığı çıkarıldığında sonuç kaç bulunur? Şimdi arkadaşlar Eser'in sonucunun yedi bölü dört metrenin yedide ikisi kadar yükseğe zıplıyormuş. Bir bütünün arkadaşlar kesir kadarını bulurken kesirle çarpıyoruz. Burada yediler sadeleşir. Şurada sadece bir bölü iki metre zıplama gerçekleştiriyor. E kendi boyunu da düşünürsek arkadaşlar yedi bölü dört kendi boyundan bir bölü iki daha zıplarsa burayı iki ile genişlettiğimi düşünürsem olacak ki yeni kesirimiz iki bölü dörttür. O da arkadaşlar dokuz bölü dokuz bölü dört olacaktır. Metre yükseğe en yüksek nokta bu. En yüksek. Kimin? Eser'in. Peki aynı şekilde Aslı'nın ne kadar zıpladığını bulalım. sekiz bölü beş çarpı üç bölü sekizden sekizler sadeleşir. üç bölü beş metre artış gerçekleşti. Boyu ne kadardı? sekiz bölü beş metreydi arkadaşlar. Ee, artı üç bölü beş metreyi de eklediğimiz takdirde arkadaşlar zıplama gerçekleştirdiği miktar on bir bölü beş metre en yüksek kimin? Aslı'nın Aslı'nın zıpladığı yükseklik. Bunların farkı isteniyor arkadaşlar. dokuz bölü dörtten on bir bölü beşi çıkardığımda payda eşitlemem gerekiyor. Burayı da beş ile burayı da dört ile çarptığım zaman çarpılmış hallerini şöyle yazalım. Burası kırk beş, şurası kırk dört. Çıkarma yaptığımda bir, ortak paydamız ise yirmi. Yani yirmide bir metre fark oluşur diyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Evinden çıkıp annesini ziyaret etmek için arabasına binen İrem Hanım kırk metrelik yolun çeyreğini, çeyreğinin onda yedi bölü onunu gidiyor. kırk kilometrelik yolun çeyreğinin on yedi bölü onunu gitmiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar kırk kilometrelik yolun çeyreği on kilometredir. on kilometrenin onda yedisini gitmek demek yedi kilometre gitmek demektir. Gitmek.
Demektir. yedi kilometre gittik. Buna göre İrem Hanım gitmesi gereken kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi kırk kilometreydi yolumuz. kırktan yedi kilometresini gittik. Geriye otuz üç kilometrelik yol kalmıştır diyelim. Kalmıştır diyelim. Üçüncü soruya bakıyorum. Hazal eksi on üç bölü yirmi beş rasyonel sayısının arkadaşlar eksi on üç bölü beşe bölümünün üç bölü dört katının yedi bölü iki eksi yedi bölü iki eksiği olan rasyonel sayıyı defterine yazıyor. Hazal'ın defterine yazdığı rasyonel sayının eksi on üç bölü yirmi fazlası kaçtır diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar Hazal şu sayıyı alıyormuş. Eksi on üç bölü yirmi beş sayısının bölme yapıyormuş. Eksi on üç bölü beş sayısına. Daha sonra bu bölümün üç bölü dört katını alıp bu aldığı katın ise katın eksi yedi bölü iki eksiği olan rasyonel sayı defterine yazıyor. Buraya deftere yaz diyorum. Yazılan sayı diyorum. Deftere yazılan sayıyı bulacağız önce. Arkadaşlar birinci kesirimiz aynen yazıp ikinciyi ters çevirdiğimde eksi beş bölü on üç oluyor. on üç bölü yirmi beş ile sadeleştirdiğimde eksiler artıya dönüşür. Şurada beş sadeleşir. on üçler birbirini götürür. Yani ilk parantezimizin içi arkadaşlar bir bölü beş sayısını elde ederiz. Onu da üç bölü dört ile çarptığımda üç bölü yirmi sonucunu elde ederiz. Buradaki iki tane eksimiz artıya dönüşeceği için artı yedi bölü iki. Burayı da arkadaşlar hemen on ile genişlettiğimde üç artı yetmiş bölü ortak paydamız yirmi olacaktır. yetmiş üç bölü yirmi sayısını deftere yazdı. Daha sonra bu da sayının diyor eksi on üç bölü yirmisini arkadaşlar e, ekleme yapıyormuş, toplama yapıyormuş. Eksi on üç bölü yirmi fazlasını arıyormuş. Paydalarımız zaten eşit olduğu için şu iki sayının toplamı arkadaşlar altmış sayısı yapar. Burada sadeleştirme yaptığımda üçü elde etmiş oluruz. Dördüncü ve son soruma bakıyorum. Yukarıdaki kısa kenar uzunluğu verilen eş fayanslar dikdörtgen şeklinde bir zemine yandaki gibi döşeniyor. Fayansların döşendiği zeminin çevre uzunluğu K, alanı L olmak üzere K ile L'nin toplamı sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar biz eğer ki üç tane kısa kenar görüyorsunuz. üç tane bir bölü altı toplanınca biliyoruz ki uzun kenar yapıyor. Yani bir bölü altı sayısını üç ile çarptığımda sadeleşme olur. bir bölü iki çıkar.
O zaman uzun kenarımız bir bölü iki metreymiş. Öncelikle arkadaşlar çevremizi şöyle bulabiliriz. Bakıyoruz. Ee, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki. Toplam dört tane bir bölü ikimiz var. Fark ettiyseniz çarpı bir bölü iki artı bir bölü altılara da şöyle nokta koyayım arkadaşlar. Tek tek yazmayayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de bir bölü altı değerimiz var. sekiz ile de bir bölü altıyı çarpıp topladığımda bu bizim etrafımız olur. Etraf, çevre toplamla bulunur arkadaşlar. Alan ise çarpmayla bulunur. Şimdi burada yapmamız gereken bizim hemen işlemlerimizi yapıp paydamız gerekiyorsa eşitleyeceğiz. Şurada bir sadeleştirme yaptığımda dört, üç. Yani e, burada dört bölü iki sonucu çıkarken ya da burayı da sadeleştirelim. iki bölü bir sonucu çıkarken arkadaşlar burada dört bölü üç sonucu çıkıyor ikinci kesrimiz. Bu iki kesir e, toplayabilmek için paydalarımın eşit olması lazım. Oradan da altı bölü üç artı dört bölü üçten on bölü üç bizim için K değerine eşittir arkadaşlar. Çevre uzunluğumuz. Şimdi L değerini bulacağız. L değeri alan biliyorsunuz ki arkadaşlar bir bölü altı bir bölü iki çarpılarak bulunur. L eşittir bir bölü iki çarpı bir bölü altı kısa kenar uzun kenarla çarpıldığında arkadaşlar bir bölü on iki değerini elde ediyoruz. Bu da bizim için L değeri oldu. Bu iki sayıyı topladığımız takdirde on bölü üç artı bir bölü on iki eşittir. Şurayı arkadaşlar dört ile genişlettiğimde kırk bölü on iki artı bir bölü on ikiden eşittir. kırk bir bölü on iki sonucunu elde ederiz. Ve böylece arkadaşlar doksan sekizinci sayfamızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer derslerde, sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.